Aslında birçok hastamda ortak öykü vardır. Yani bağımlı hastaların öyküsünde birçok şey aslında benzerdir. Nedir bu benzerlikler? Çocukluk döneminde okuldan şikayetler geliyor. İşte yerinde duramıyor, eşyalarını unutuyor tarzında. Ve şeye gidiyorlar, psikiyatriste götürüyorlar. Psikiyatrist dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var diyor çocuğunuzda. İlaç başlanmasını istiyor. Aile ilaca başlamıyor. Neden diye sorduğumda bu cevabı da ben çok alırım ailelerden. Hocam biz komşuya sorduk. Dediler ki o ilaca içmeyin, neden? Bağımlılık yapıyor. Ve ben şu soruyu sorarım. Ha, komşularınız herhalde diyorum hepsi psikiyatrist ya da psikolog. Ha yok hocam normal insanlar diyorlar. Ama diyorum bak uzman söylüyor ama sen komşuları dinliyorsun. Ve orada çocuğun o dikkat dağınıklığı, hiperaktivitesi devam ediyor. Sonra dürtüler başlıyor. İşte karşıt gelme gibi okulda sıkıntılar, şikayetler yaşanıyor derken bir gün çocuk arkadaşlarıyla madde kullanırken burada işte maddenin onda self medikasyon bir şekilde, yani o dürtülerini, onun işte hareketliliğini hafif yavaşlattığını fark ediyor. Ve çocuk bunu aslında kendini durdurmak için kullanmaya başlıyor. Hani ben bağımlı olurum ya da bunu içerim diye başlamıyor. Orada bir kendi kendini bir şekilde sakinleştiriyor. İyi geliyor ona ilk başta. En büyük yanılgı buradan başlıyor zaten. Uzun vadede ise o bu sefer tam tersi bir etki gösteriyor. Yani iyi gelen bir şey bir süre sonra kötü gelmeye başlıyor. Derken maddelerin cinsi değişiyor. İşte gitgide tolerans göstermeye başlıyor. Vücut cinsi değişiyor derken artık 4-5 yıllık madde kullanan bir birey. Ancak aile bunu son 1-2 yılda fark ediyor. Genellikle de bağımlı aileleri 4. 3. 4. yılda fark ederler çocuklarının madde kullandıklarını. Çünkü ilk başta o semptomlar ortaya çıkmaz. Sonrasında bozulmalar başlar. Yani 4. 5. yılda işlevsellik bozulur. O zaman aile der ya bir şey sıkıntı var bu çocukta. İşte ders başarısı düşüyor, işe gitmiyor, agresifleşiyor, sürekli bir borçlar çıkıyor, bir şeyler çıkıyor. O anda işte bakarken madde kullandığını fark edip getirdiler. Hasta ilk başta bir istemiyor tedaviyi. İşte aile getirdi. İşte ben bir şey, bağımlı değilim diyor. Ben işte kullanmayacağım tarzında giderken birden böyle tamam ben artık iyileştim. Bir sahte iyilik hali gelişti. Ben artık işte bundan sonra kullanmayacağım. Artık kafamda bitirdim. Bu da çok meşhur bir cümledir bizim hastalarımızda. Ben tam kafamda bitirdim şeklinde. Derken biz bunu 2-3 hafta sonra taburcu ettik. Ama aileye hep şey çalıştık biz. Bakın tutum değiştirmeniz gerekiyor. Yani nedir bu tutum? Sizin bu hastanın madde kullandığı için bir bedel ödemesi gerekiyor. Biz bunları anlattık.